Kıymetli dostlarım, hepinize selamlar. Muhteşem bir İstanbul Boğaz manzarasından size Kuzguncuk'un hikayesini anlatacağım. Kuzguncuk adı nereden geliyor? Kuzguncuk'un tarihinde öne çıkan safhalar neler? Öne çıkan dönemler hangileri? Şöyle güzel manzara eşliğinde Kuzguncuk'un tarihine yol alırken bir taraftan da size göstermek istediğim çok hoş yerler var. Yakınlaştırarak hazır kameramız da elimizdeyken hem bazı yerleri yaklaştıracağım hem de Kuzguncuk'un tarihinde bir yolculuk yaparken Kuzguncuk'ta hangi tarihi önemli yapılar olduğunu incelerken, ben buradan anlatırken sevgili Atakan abim de arka plandan size güzel görselleri koyacak. O yüzden güzel bir video bizi bekliyor. Öncelikle konumu zihninizde tam olarak canlandırabilmeniz için buranın içinde bulunduğumuz bu alanın, Kuzguncuk semtinin Bizans dönemindeki görüntüsü nasıldı? Semavi Eyice hocamızın Bizans döneminde Boğaziçi kitabından alıntıyla şimdi burada bir size manzara çizmeye çalışacağım. Sonrasında da Kuzguncuk'u hangi semtler arasında zihnimize yerleştirmemiz gerekir ve hangi önemli yapılarını tanımamız gerekir? Bununla ilgili bazı önemli bilgileri paylaşmaya çalışacağım. Sevgili dostlar, öncelikle nerede olduğumuza bir bakalım. Karşımızda Beşiktaş var. Beşiktaş merkezini hemen bu istikametten görebiliriz. Ben size şöyle kamerayı da yaklaştırarak göstermiş olmak istiyorum. Hatta çünkü buradan Sinan Paşa'nın camisi dahi görülüyor. Neredeyiz? Şöyle en soldan Dolmabahçe Sarayı'nı göstererek başlayayım. Sonrasında Beşiktaş iskelesine yaklaşalım. Değerli dostlar, burası Dolmabahçe Sarayı. Dolmabahçe Sarayı malumunuz bin sekiz yüz ellili yıllardan itibaren Topkapı Sarayı'nın yerini almış çok önemli bir saray kompleksiydi. Hemen bakınız, onun yanında Beşiktaş iskelesi var. Şu anda ekrandan şöyle seçmeye çalışayım. Sinan Paşa Camisi'nin olduğu alan. Bakınız hemen şurada Beşiktaş iskelesi, Beşiktaş semtinin olduğu alan. Biraz daha yana kaydığımızda bakınız Çırağan Sarayı başlayacak. Çırağan Sarayı'nın olduğu yerden itibaren Feriye Saraylarına doğru. Bu arada Çırağan Sarayı'nı seçemedim. Hemen neredeymiş bakalım. Evet, şurası değil, tam şurası arkadaşlar. Şimdi daha net kamerada görüyorum. Bakınız Çırağan Sarayı'nın olduğu yer bir zamanlar Beşiktaş Mevlevihanesi'nin olduğu yerden Feriye Saraylarını takiben karşıya geliyoruz. Bizim bulunduğumuz konum tam aslında Ortaköy'ün karşısı. Yani Kuzguncuk'u Ortaköy'ün karşısına konumlandırabiliriz. Bakın geminin geçtiği yerin hemen arkasında Ortaköy semtinin ve Ortaköy Camisi'ni görebilirsiniz. Ortaköy Camii'ni tanımayanımız yok. Biz şu anda Beşiktaş ile Ortaköy arasında, hatta Beşiktaş'ta Yahya Efendi'nin dergahının en güzel görüldüğü noktadan Kuzguncuk hattından bakıyoruz. Şu güzelliği görüyor musunuz? Bakın hemen sol tarafta Küçük Mecidiye Camisi. Tıpkı Üryanizade Camii'nde olduğu gibi bakın bu da dikkat çekici köşk şerefeli minaresiyle tanınıyor. Ve hemen yukarıda Yahya Efendimizin güzel dergahını görebiliyorsunuz. Bu kamerayı bu yüzden seviyorum. Bakın yaklaştırdığımız zaman da ne kadar güzel yapıyı hala seçebiliyoruz. Bir on altıncı yüzyıl yapısı, on dokuzuncu yüzyılda restorasyondan geçmiş olsa da oldukça eski. Ve İstanbul Boğaz Köprüsü, Boğaziçi Köprüsü, on beş Temmuz Şehitler Köprüsü ve yukarıda e, Rumeli Hisarı'nın olduğu taraf ve Fatih Sultan Mehmet Köprüsü görülüyor. Şimdi Avrupa yakasını gördünüz. Peki bizim hemen yanımızda Kuzguncuk'u nereye yerleştirelim? Bakınız sevgili dostlar, bu tarafa doğru döndüğümüzde karşıda bizim Boğaziçi on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'nün Anadolu ayağının olduğu yer Beylerbeyi semtidir. Orada Beylerbeyi Sarayı vardır. Beylerbeyi ile Üsküdar'ın arası Kuzguncuk'tur. Üsküdar nerede? Hemen yan tarafımızda Üsküdar, eski ismiyle Krisopolis. Krisopolis ne demektir? Altın şehir demektir. Şimdi bakın bu kelimeye dikkat edelim. Çünkü Bizans döneminde Üsküdar Krisopolis, hemen bizim yanında bulunduğumuz Kuzguncuk semti Krisokeramos, altın yaldızlı kiremitleri bulunan bir manastır yapısı bir zamanlar burada varmış. Şimdi size ondan bahsedeceğim. Ve Kuzguncuk'un olduğu Krisokeramos'un yan tarafında da Stavros. Stavros da Beylerbeyi'ydi. İstavroz Bahçesi adıyla eskiden, bugün Beylerbeyi Sarayı'nın olduğu yere hemen yakın bir noktada bir alan vardı. Dolayısıyla bu üç yerleşimin eski adları bunlar. Üsküdar Krisopolis, Kuzguncuk Krisokeramos ve hemen yan tarafta Beylerbeyi Stavros. Peki bu Krisokeramos, altın yaldızlı kiremitleri bulunan altın kiremitli kilise nerededir? Sevgili dostlar, bu altın kiremitli manastırın yeri tam olarak tespit edilebilmiş değildir. Bugün Kuzguncuk'un en önemli Hristiyan mimarisine ait yapı Panteleimon Kilisesi Kuzguncuk'un merkezindeki İcadiye Caddesi'nde yer alıyor. Fakat altın kiremitli Krisokeramos, altın yaldızlı kiremitlere sahip olan manastırın biraz daha yukarıda olabileceği, Özbekler Tekkesi'ne belki yakın bir konumda bulunabileceği tahmin ediliyor. Fakat yeri tam olarak belirlenebilmiş değil. Buna rağmen eski adıyla Kozinitsa olarak bilinen, Evliya Çelebi'ye göre ise Kuzgun Baba'dan ismini aldığı düşünülen Kuzguncuk semti işte bu Krisokeramos'un olduğu yerde, bir zamanlar var olduğu yerde kurulmuş. Bize bundan kimler bahsediyor? Şimdi bakınız, hemen size yan tarafta güzel bir manzara göstermek istiyorum. Çünkü genellikle Kuzguncuk'tan bahsedilirken çan sesinin, ezan sesinin ve hazan sesinin buluştuğu yer olarak bahsedilir. Biraz da ütopik bir manzara çizilir. Sanki her dönemde gerçekten bu üç dinin mensupları çok iyi yaşamış, anlaşmış gibi anlatılır. Aslında bu kadar ortam toz pembe değildir. Fakat yine de gerçekten üç dinin mensupları bir arada yaşamayı başarabilmişlerdir. Ve bunun bir yansıması olarak Kuzguncuk'ta yirminci yüzyılda yapılmış olsa da bir cami ve hemen yanındaki bir kilise. Aziz Krikor Lusaroviç Kilisesi, bir Ermeni kilisesi. İcadiye Caddesi'nin hemen girişinde, girmeden önce sol tarafta Paşalimanı Caddesi üzerinde bulunuyor. Bu sebeple kilise ve cami yan yana, onların hemen yakınında da Bet Yahov Kilisesi var. Bet Yahov, Yahve'nin evi demek. Aslında Beytullah gibi düşünebiliriz. Allah'ın evi. Yahudiler Kuzguncuk'ta, Kuzguncuk Yahudilerin en kutsal mekanı olduğu için İstanbul'daki, ondan şimdi bahsedeceğim size. Burada büyük bir Yahudi mezarlığı var ve iki tane yukarı sinagog, aşağı sinagog adıyla onların sinagogları var. Bet Yahov'da Beytullah adıyla Yahve'nin evi sinagogu demektir. Yahudilikte Yahve'nin adı sıkça anılmaz, gereksizce anılmaz. Bu yasaklanmıştır. Bu sebeple Bet Yahov adı özel bir isim. Yahve'nin evi kelimesinden geldiği düşünülüyor. İcadiye Caddesi'nin tam girişinde hemen solda karşımıza İbranice yazıtlarıyla çıkan yapı işte burası. Onun devamında hemen bir başka kilise var. Kuzguncuk'un merkezinde bir Yahudi yapısının olması, hemen girişinde avlusunda bir Sukot bayramına işareten bir çadır bulunması bize Yahudi tarihinin önemli bir safhasını hatırlatıyor. Şöyle kısaca değinecek olursam, inanılır ki Exodus, meşhur Mısır'dan çıkışta Tih Çölü adını verdiğimiz çölde Musa peygamber Kudüs'ü almadan önce bir ruhani terbiye amacıyla Kudüs'te Tih Çölü'nde, Kudüs'e girmeden önce Tih Çölü'nde eğitilir. Sadece Musa peygamber değil, bütün Yahudiler bir eğitim sürecinden geçerler ve Kudüs'ün fethi Davut peygamber zamanına kalır. Bu sebeple Yahudiler bu Sukot bayramına çok önem verirler. Her yıl o Tih Çölü'nde Mihna adı verilen imtihan, sınanma sürecinde kendilerine çadırdan meskenler yapmışlarken, henüz yerleşik konutlar yapmamışlar iken o geçirilen zor zamanları anarlar, hatırlarlar. Bu yüzden Sukot Bayramı'nı önemserler. Daha önce hatırlayacak olursanız Kudüs'ten Sukot Bayramı'na denk geldiğim bir zamanda çektiğim bir videoyu paylaşmıştım. İlgili dostlarım Kudüs'teki bu videoma göz atabilirler. İşte bu Bet Yahov sinagogunun girişinde de bir çadır görüntüsü var hemen avlusunda. Devam edelim. İşte o çadırın olduğu yer bir sinagog ve Yahudiler şuna inanıyorlardı. Sevgili dostlarım, hemen Kuzguncuk'un olduğu yer, Kuzguncuk semti, Kudüs'e giden o hac yolu üzerinde Yahudilerin ilk durağı. Anadolu'da, yani Avrupa yakasından karşıya geçtikten sonra Asya kıtasındaki Kudüs'e giden yolun ilk durağı olduğu için çok önemliydi. Bu sebeple Avrupa yakasında bir Yahudi öldüğü zaman kendisini Kuzguncuk'ta gömmeyi, gömülmeyi vasiyet ederdi. Neden böyleydi? Çünkü hac yolu üzerindeki ilk durak aynı zamanda hac durağı gibidir. Kudüs'ün sanki bir şubesi gibidir. Bu sebeple Kuzguncuk Yahudiler için tarih boyunca önemli olmuştur. Ve biz biliyoruz ki Eremya Çelebi Kömürcüyan ta on yedinci yüzyılın sonlarında Evliya Çelebi'mizin yaşadığı yüzyılda bize önemli bilgiler aktarırken Yahudilerin bu semti Kuzguncuk'u ne kadar kutsadıklarını bize anlatır. Ve yirminci yüzyılda Müslümanlar buraya gelinceye kadar Kuzguncuk semti aslında bir Yahudi köyü gibi anılmıştır.
on sekizinci yüzyıldan sonra Ermenilerin sayısı artmış. Burada Ermeni kiliseleri yapılmış. Bunların en meşhuru Aziz Lusaroviç. Yapılış hikayesinden şöyle bahsederler kaynaklar. Rivayet edilir ki Serkis Balyan Beylerbeyi Sarayı'nı inşa ettirirken kendisi geç kalırmış. Abdülaziz sormuş, niçin gecikirsin? Sultanım dermiş, benim evimin olduğu yerden en uygun uğrayabileceğim kilise Bağlarbaşı'nda. Sabahları saray yapımına gelmeden önce kiliseye uğramam gerekiyor, dua ediyorum. Bu yüzden gecikiyorum deyince yol üzerinde bir kilise yaptırmasını Abdülaziz ondan istemiş ve tam, tam İcadiye Caddesi'nin girişine yakın bir noktada cadde üzerinde Beylerbeyi'ne giden yol üzerinde Aziz Krikor Lusaroviç Ermeni Kilisesi yapılmış. on dokuzuncu yüzyılda biz görüyoruz ki Ermeniler çok etkin ve bakın şimdi size bir nüfus söylüyorum, çok enteresandır. Kuzguncuk'ta bin dokuz yüz on dört yılında yapılan sayımda en çok yaşayan ahali gayrimüslimlerden Ermeniler. Burada bini aşkın Ermeni yaşamaktayken Yahudilerin sayısı yalnızca dört yüz kadar, Rumların sayısı iki yüz elli kadar, Müslüman nüfus ise bin dokuz yüzlerin başlarında yetmiş kadar. Dolayısıyla Müslümanlar yirminci yüzyıldan sonra Kuzguncuk'ta daha fazla nüfusları artmaya başlamış. Ağırlıkla bu bölgede Yahudiler yaşamaktaydılar. Bu yüzden tarih boyunca Kuzguncuk bir Yahudi köyü olarak anılmıştı. Şimdi
Çocukluğumuzda hep Musevi arkadaşlarımız vardı. Çok vardı.
çok güzel.
Arkadaşlarımız onlar.
Ne güzel birlikte yaşayabiliyordunuz değil mi?
Tabii tabii çocukluğumda.
Evet. Hangi yıllarda geldiniz?
Yani altmış beş falan işte.
altmış beşlerde.
Bir sürü Musevi arkadaşlarımız vardı.
Çoğu gitti değil mi buradan?
Şey, İsrail kurulunca gittiler.
Evet. Devletin kurulmasından sonra bin dokuz yüz kırk sekizden sonra ayrıldı.
İyi arkadaşlar.
Evet, çok güzel. Teşekkür ederiz ablacığım. Hayırlı günler dilerim. Evet, bakın Kuzguncuklu bir ablamız burada eskiden Musevilerin var olduğunu hatırlıyor. Dolayısıyla özellikle bin dokuz yüz kırk sekiz yılında devletin kurulmasından sonra İsrail'e göçenler olmakla birlikte sayı çok azalmış olsa da şu an yüzde birlik nüfusa tekabül ediyor Kuzguncuk'ta. yüzde doksan dokuz diyebileceğimiz oranda artık tamamıyla Müslüman yerleşimi burada artmış ve büyümüş ve İcadiye Caddesi üzerinde.
Ve buradan içeriye doğru dümdüz uzayan ana cadde İcadiye. Bu caddenin adından başlayalım. Neden İcadiye denmiş? Rivayet edilir ki Serkis Kalfa burada ilk defa basma makinelerini icat etti. Kumaş üreten makineler. Bunları icat edince bu bölgenin adı İcadiye. Onların kullanıldığı yer olduğu için bu ada sahip oldu. Yani icat kelimesinden türemiş bir kelimedir İcadiye.
Bakın hemen yan tarafımızda o sinagogların, bahsettiğim sinagogların olduğu yerden yukarıya çıkan cadde Kuzguncuk'un ana caddesidir. İcadiye Caddesi'dir. Kuzguncuk'ta bu caddeyi merkeze alarak gezersiniz. Bu caddenin az ilerisinde yukarıda şimdi size görsellerini koyacağımız Üryanizade Camii'nden biz Kuzguncuk turlarımızda başlıyoruz. Üryanizade Camii'nin hemen arkasında bir Molla Cemil Köşkü, onu görüyoruz. Molla Cemil Molla Köşkü'nden hemen Nakkaş Baba Türbesi'ne geçip İcadiye Caddesi'ne doğru yürümeye başlıyoruz. İcadiye Caddesi Kuzguncuk'un ana caddesi olduğu için Kuzguncuk semt sınırının en kuzeyinde Üryanizade Camisi'ni,
Merkezinde İcadiye Caddesi'ne ve sonra Paşa Limanı Caddesi'ni takiben güneye doğru devam ettiğimizde Paşa Limanı, eski adıyla Öküz Limanı'nı. Bakınız buraya neden Öküz Limanı denmiş? Bir zamanlar insanların kullandığı o Üsküdar limanından farklı olarak Beşiktaş'tan öküzler Avrupa yakasından gemilere bindirildiğinde hemen Üsküdar'ın üst tarafındaki, kuzeyindeki bu Paşa Limanı'na getirilirmiş. Bu sebeple bugün Paşa Limanı olarak bildiğimiz yerin eski adı Öküz Limanı olarak kayıtlara geçmiştir. Zannedildiği gibi Io efsanesiyle ilgisi yoktur. Evet, buranın adı Bosforus. Bir Yunan mitolojisinin meşhur hikayesiyle ilişkili bir adı var. Ancak bizim Öküz Limanı'nın o öküzle, inekle ilgisi yok. Buradaki öküzler tahminimizce Beşiktaş'tan getirilen, Avrupa yakasından bu Anadolu yakasına geçirilen hayvanlarla ilişkili bir isimdir. Şimdi sevgili dostlarım, son olarak sabrınızı çok da zorlamadan, çok uzatmayı tercih etmiyorum videolarda. Hemen size sınırlarını çizmiş olduğumuz bu Kuzguncuk'ta gezilerimizde en güzel Kuzguncuk manzaralarını nerede yakaladığımızı da söyleyeyim. İcadiye Caddesi'nin yapılarını sağlı sollu gördükten sonra Aziz Panteleimon Kilisesi'ni, sol tarafta Kuzguncuk Bostanı'nı gördükten sonra yukarıya çıkıyoruz ve en tepede Hacı Mehmet Ali Öztürk Camii'nin olduğu avludan İstanbul Boğazı'na bakıyoruz ve sonra ara sokaklardan, merdivenlerden Bamyacı Sokağa doğru, merdivenlerden indiğimiz güzel Yakup Sokağı'nın yan tarafından aşağıya inip tam bu noktaya kadar varıyoruz. Bu noktadan sonra da Paşa Limanı'na geçiyoruz. Ana hatlarıyla Kuzguncuk gezimizin bu şekilde olduğunu söyleyebilirim. Umarım sizlerle de bir gün bir Kuzguncuk gezisinde buluşur ve buraları adım adım bir tam günümüzü ayıracak şekilde gezmiş oluruz. Hepinize Kuzguncuk semtinden selamlar.